Evet arkadaşlar. Selam. Zombi. <laughs> Aga kas gösterisi mi yapıyoruz? He. Biz buradan gidelim, bu kafayı yemiş ha. Öl. Ben niye oyunda bu kadar şanslı olamıyorum da şu anda şanslıyım? Yani bir evin içinde bunun bulunması imkansız gibi bir şey yani. Evimde bir rahat vermediniz. Allah dal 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 dal. Abi yemek mi geldi ya? Hazır hazır hazır. Ay ağzını. Şimdi şuraya teşekkür ettik. Ben takım arkadaşımı bekliyorum ki takım arkadaşım yok. Herkesin yok. Çünkü tekli girdim. Arkadaşlar isteyen yorumlara adını yazabilir. Onlara davet atarım. Belki yani. İşim olmazsa atarım. Ama atarım ya diye. Yani atarım diye düşünüyorum. Abi Iron Man kolunu alacak şimdi, beni öldürecek. Yok, hiç uğraşamam. Oyuna yeniden başlamak istemiyorum. Direkt şuradan ne bulduysam alayım. Buraya inen var. Kapıyı kıralım bir koş. Koş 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 koş. Iron Man kolunu almış diye kendini bir şey sanıyor. Tabii almış. Kendini bir şey sanma kral, Iron Man kolunu aldım diye. Onunla oynamak acayip zor bir şey. Kolaydı. Hadi abi. <clears throat> Şimdi şu Iron Man'i bir trolleye. Iron Man senin elinle seni vuruyor. Onda da bu var. Ça. Aa, tam isabet, hiç isabet etmiyorum. Gel kral. Hop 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 hop, sen botsun değil mi? He. Sağ ol silahını verdiğin için. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar için söyleyeyim. Buraya geldiniz mi abi, bunu öldüreceksiniz. Yeniden doğuyor zaten. O yüzden gereken şeyi alırsınız. Bunu öldüreceksiniz, silahını alacaksınız, tamam mı?
Sonra benim yaptığım gibi dalacaksınız. Oğlum çok iyi lootlar çıkıyor. Bu ne? Burada ne varmış? Sandık. Ganimet ganimet kardeşim. Nereye bakıyorsun Iron Man? Uçsan daha iyi. He, öldüm işte, bilmem ne öldüm. Biri birini kovalıyor. Oğlum takım mı oldunuz lan yoksa? Şerefsizler. Takım yok. Küfür ettim, pardon. Sen takım değilmiş. Adam kiralamış. Ya bu kiralık adam çok pis vuruyor ama. Ama onun sayesinde nereye gittiğini öğrenebiliyorum. Aa, bunu öldürdüm. Artık öğrenemeyeceğim niye öldürdüm. Kaçtı. Sen kaçtığını bilmiyor musun sanki? Bilmiyor musun oğlum? Çok güzel gördüm. Gördüm. Geliyor mu? Ya şimdi oraya gidip ölürsem çok sinirim bozulur. Bak şimdi oraya gideceğim onu saldırırken evet ölür. Ya oğlum nereye gittin sen ya? Bir dakika. Iron Man'le buluştuk. Bu su da bozuk ya. Salim sinema. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Kısa bir video çektim. Görüşmek üzere. Dediğim gibi isteyenler adını yorumlara yazabilir. Yorumlara açık bırakacağım. Bay bay.